Dediğim gibi ruhumuzla hareket ettik. Ruhumuzu biz de teslim edebilirdik. Edenlere Allah rahmet eylesin.
O gece tüm Türkiye sokaktaydı. 7'den 70'e herkesin vatanın birliği ve emniyetini korumak için nöbet tuttu. Kol kola verdiğimiz o günde birlikte mücadele edip bu topraklara sahip çıktık. Biz de Kanal S ekibi olarak Samsunlulara 15 Temmuz gecesi neler hissettiler diye sorduk. Bakalım ne cevap verdiler.
Ben o gece evdeydim. İlk televizyondan öğrendim bu haberi. Televizyondan öğrenince tabii tedirgin olduk. Daha öncesinde de böyle durumlarla karşılaşmadık ama haberlerden geçmişe yönelik okuduğumuzda internetten mesela güzel şeyler olmadığını bildiğimiz için çok tedirgin olduk. Meydanlara çıktık. Meydanlarda halkla beraber devletimizi savunmaya çalıştık. Milletimizden de Allah razı olsun. Devletimize sahip çıktı. Devletimizi korudu. Bir şekilde atlattık ama ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Gece evet 10 civarıydı. Evdeydim, işten çıkmıştım. Duyunca tamamen bir Müslüman Türk ruhuyla hareket ettim. İnanın samimi söyleyeyim, abdestimi alıp evimden çıktım. Seni duymamıştık yani meydanlardaydık. İşte oralarda kurulan dev ekranlardan görüyorduk. İşte askerlerin rehin alındığını, işte TRT'nin basıldığını vesaire. Yani biz orada bilinçsizce hareket ediyorduk. Yani inan var orada öyle büyük bir tehlike gördüm ben. Yani bize şu tarafa yürüyün deselerdi biz o tarafa yürüyecektik. Yani biz Türk milleti olarak birisi bir bayrak aldığında, Türk bayrağı aldığında nereye koşuyorsa biz oraya koşan bir toplumuz. Yani sormayız yani nereye koşuyoruz, nereye gidiyoruz. Ömer Halis Demir gibi önderler onunla başladı bu milli mücadele. Onun mertebesine çıkabilmeyi Allah bize de inşallah nasip eder. İnşallah Rabbim böylesi hazin olayları bu ülkeye bir daha yaşatmasın, hiçbir ülkeye yaşatmasın.
15 Temmuz akşamı piknik yapıyoruz Doğu Park'ta. Doğu Park'ta o kalabalık. Oradan bir arkadaşı çocuğu aradı babasını. Baba dedi, televizyonda 15 Temmuz şeyi geçiyor.
O haberin var mı? Dedik öyle bir şey yok dedi. Buralar piknik alanları dolu. Öyle bir şey olsa millet sokaklarda ne iş var piknik yapıyor. Dedim, cep telefonundan şeyi açtık, televizyonu baktık ki bir bildiri yayınlanıyor. Baktık işte bir 10-15 dakika sonra Doğu Park tamamen boşaldı. Eve geldik, televizyonu seyrediyoruz. Cumhurbaşkanı'nın şeyini bekliyoruz. Tabii o yeri belli değil, nereden geldi, nereye gidiyor, kendisinden bir haber alınamadı. Bekledik. O şeyi yaptıktan sonra, duyuru yaptıktan sonra o gece biz meydana geldik. 3 gün 3 gece biz oradan nöbet tuttuk. Samsun'da da tabii bir olaylar olacaktı ama fırsat olmadı. Askeriyede de vardı aynı şehirde planlamalar vardı. O gece burada da olsaydı biz de aynı sokaklara, aynı tank, tüfek, topla aynı şekilde İstanbul'a yapılanı burada da yapacaktık.
15 Temmuz 60-70 yıldır damarlarımıza giren ve bu ülkeye her 10 yılda bir ihtilal yapılan zihniyet, yaptıran zihniyetin damarlarımıza girerek, bizi dinleyerek, yatak odalarımıza dahi girerek, dini, sporu, siyaseti, toplumsal bütün hareketlerin içinde olarak insanları dinleyerek, koz olarak kullanan bu zihniyet da iyi ki 15 Temmuz'da birileri ya da iktidarımız bu işin önüne set çekti. Dur dedi demesi gerekiyordu. Asker bu işe karıştırılmamalıydı. Üzüldüğüm tek şey bu. Hiç suçsuz yere o gençlerimiz de öldü. Askeriyemizin ve MİT'in içerisine, devletin bütün organizmalarına, yargıya, yüksek askeri şuraya, MİT'e, hükümetin içine, siyasetin içine, basına, spora, her şeye girmiş olan bu zihniyeti 248 tane şehitimize borçluyuz.
15 Temmuz Türk demokrasisine karşı bir darbeydi. Halk darbeye karşı geldi.
O anı zaten İstanbul'da yaşadım. Allah ne canı verdiyse helal olsun dedik ama bize rast gelmedi. Biz de şehit olmayı çok isterdik ama maalesef olmadı.
Ay gene ne var? Nefesim kesildi neredeyse. O akşam bir başka devlet hainler kendi adamlarımız, adamlarımız, adamlarımız diye onlara minnet ettiğimiz insanlar bizi işten vurdular. Yani o bizim polis yetişmiş canavar gibi polislerimizi, 50 polisimizi şehit ettiler. Her akşam kaç gündür dinliyorum. O annelerin bir evden 3 tane çocuk gidiyor. İkisi ölü, Bulunamıyor, öbürleri gazi geliyor. Allah rahmet etsin bütün ölmüşlerimize. Onlar bizim için öldüler. Allah Allah razı olsun. Biz de Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Adam dün akşam kadın diyor, 3 kişi yapıştık oğluma, tutamadık. Anne helalleşelim, hakkını helal et dedi. Allah yürüttü onları. Allah rahmet etsin hepsine.
Yeğen çağırdı, amca amca amca. İhtilal var. Dayı bir şey yoktu, ne oldu aniden dedim ya. Vallahi dedim hep bir meydan yok, sen de gel. Koşa koşa gittim meydana. Oo millet Allah billah konu ya.
Televizyondan duyduk. Sayın Cumhurbaşkanımız uçakta konuşurken duydu. Halk dışarı çıksın dedi. Hep millet beraber meydana doğru yürüdük.
Memleket için, vatan için ellerinden gelen her şeyi yaptılar.
Onlar bizim için şehit oldular, bizim için. Onlar şehit olmasaydı biz abi rahat oturamazdık, değil mi?
Vallahi haberleri izlediğim zaman bir defa ülkemin geleceğinden endişe ettim. Vatanın bölünmez bütünlüğüne zaten bağlı birisiyim. İşte yani tedirgin olmadım değil. Vatandaş tabii devletinin yanında oldu. Gerekirse tankları görse ben bile yani müdahale ederdim. Nihayetinde karşımızda büyük bir gerici, bir terör örgütü var. Yaptıkları da ortada. Aynı şekilde ben de olsam ben de o tanklara müdahale ederdim yani. Hiç şüphe de duymazdım o konuda.
Yapacağımızı çoluk çocuk bilemedik. İnşallah o günleri bir daha yaşamayız diyorum. Allah hepimize, devletimize, milletimize kuvvet, sağlık versin. Yani o kadar şanssızlıktı ki gençlerimizin bu şekilde mücadele vermesi hepimiz için üzücü oldu. Çok gencimiz gitti. Bu günler var ya perişanlıktı. Sanki bir savaştı. Gençlerimize de yazık. Hepimize yazık oldu yani. Ama elinden gelen herkes vazifesini yaptı. Şehit olanlarımıza Allah'tan rahmetler diliyorum. İnşallah gençlerimiz bir daha böyle kötü şeylerle, olaylarla karşılaşmaz.